Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Hazreti Pir Gülzar-ı Sameni'sinde yani sohbetinde şöyle başlamış. Müslümanlar ibadet ve taat hususunda üç sınıftır. Birinci kısım nefisleriyle nefisleri için ibadet ederler. Hem nefisleri vardır hem de ibadetleri nefsanidir. Nefs için ibadet ederler. İkinci kısım nefisleri vardır ama eh işte ne kadar Allah için yapabilirlerse Allah için nefisleriyle Allah için ibadet yaparlar. Üçüncü kısım Allah ile Allah için Allah'a ubudiyet ederler. Onların ibadetlerinde parazit yok, pürüz yok. Kısmı evvel yani nefisleriyle nefisleri için ibadet edenler nar-ı hirkattan kurtulduklarından dolayı Cenab-ı Hakk'a ibadet ederler ki ekseriyet bu kısımdadır. Bunlar nefisleriyle nefisleri için. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında diyor ki Cenab-ı Hak cenneti yaratmış ama yani çok memnun değil ondan. Niye? Kulların ekseriyeti cennetle ibadet ederler. Cennet için, huri için, gılman için, vildan için ibadet ederler. Şimdi buradan işi ileriye götürmeden sizinle Kur'an-ı Kerim'in de aynı söylediğini bir ayetle paylaşmak istiyorum. Fatır suremizin otuz ikinci ayetini tercüme edeceğim.
Rabbimiz şöyle emretmiş. Estaizu billah. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Sonra seçtiğimiz kullardan, şimdi bu nefs ile nefs için Allah'a ibadet edenler cennete girerler dedi Hazreti Pir. E cennete girmek büyük bahtiyarlıktır. Ama şunu kat'i surette not edeceğiz. Cennet sekiz tabakadır. Sekizinci tabaka Adin cenneti, Firdevs-i Ala'dır. Peygamber Efendimizin davetiyesi Adin cennetine, Firdevs cennetinedir. Oraya gidemeyenler, Yüce Mevlam hepimize nasip etsin. Yedinci kattakiler Firdevs-i Ala'dakilere nispetle yedi derece ahmaktırlar. Bahtiyardırlar ama ahmaktırlar. Altıncı katta olanlar altı kat ahmaktırlar. Aşağı doğru inin, birinci katta olanlar, cennetin en aşağı derecesinde olanlar tam yedi kat Firdevs-i Ala'dakilere göre ahmaktırlar. Çünkü Peygamberimiz ekseru ehlil cenne el bülaha buyurdu. Cennet ehlinin ekseriyeti ahmaktırlar. Niye? En güzele çalışıp böyle kolaycacık bir gayretle, azıcık bir emekle, azıcık nefse kıymak ve mücadele ile bir sahih niyetle Firdevs cennetine varmak ve girmek, ebedi cemalullah'ı görmek var iken nefisten tarafa meylettiler. Şimdi bu otuz birinci yahut otuz ikinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle emrediyor. Sonra seçtiğimiz kullarımızdan bazıları bazılarını kitaba miras kıldık. Kur'an-ı Kerim Peygamberimizden bize Allahu Zülcelal'dan gelen en zengin, en kıymetli mirastır. Feminhum zalimun li nefsi. O seçtiğimiz kullar, cennete namzet olanlar bir kısmı nefislerine zulmedenler. Nefse zulmetmek ne demek? İmanı var ama şuradan buradan günah sokaklarına girip çıkıyorlar onlar. Günah işliyorlar. İnkarları yok. İnkarı olan cennete alaya giremez. Bir sınıf böyle. Ama Hazreti Pir dedi ki ekseriyeti böyledirler. Ve minhum muktasit. Bazıları Cennetin en aşağı tabakasında değiller ama günahta da zirvede değiller. İmanda da en yüksek derecede değiller ama orta sınıf. Eh, şeriat-ı aliyeyi güçlerinin yettiği kadar yaparlar. Şimdi onları söyleyecek. Kim onlar? Onlar nefisleriyle Allah için ibadet ederler. Nefisleri isyanda ama onu keyfine bırakmazlar. Boynundan tutup yularını çekip Allah'a ibadet ettirirler. Ve minhum muktasid. Onlar da orta sınıftırlar. İktisat ehli. Orta sınıf. Ve minhum, ama bir bahtiyar sınıf var ki, Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Sevdiklerin hürmetine bizi de onlara bağışla. Sabikun bil hayrat biiznillah. Allah'ın izniyle hayırda müsabakayı kazananlardır. Kim onlar? Sebekal müferridun. Kün ferden li fert hadisine mazhar olanlar. Allah Celle Celaluhu Allah'lığında nasıl tek ise, ehad ise, onlar da Allah'a kullukta rakip tanımazlar. Müsabakayı önde götürürler. Sahabe-i kiramdan aşere-i mübeşşereyi düşünün. Belki bir sonraki sohbete kalabilir. Onlardan da bazı örnekler vererek maksadımızı daha detaylı açıklamaya çalışacağız. Bir kısmı da müsabakayı önde götürenlerdir. Zalike huvel fadlul kebir. İşte bu en büyük şereftir. Cenab-ı Hak o şerefi kazanmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Bu birinci sınıf cehennemden kurtulan bahtiyarlardır. Kafirlerden, müşriklerden, münafıklardan müminin en günahkarı yine bahtiyardır. İmanını kurtararak cenneti alaya girer. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz hardal tanesi kadar imanı olan cenneti alaya girer buyurdular. Bunlar için sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri hadis-i şerifinde eğer Cenab-ı Hakk'ın Azabı olmasaydı, cehennemi olmasaydı kimse Allah'a ibadet etmezdi. Kimse dediği o cemaat. Cehennemden korkularından cehenneme düşmeyelim diye ibadet ederler. Cenab-ı Hak da onları ben kulumun zannına göreyim diyor, cehennemden azat eder. İkinci cehennem hariç. O nedir? Ayrılık cehennemi. Cenab-ı Hak ateşi suzi firak ez her azabi betteres. Ayrılık ateşi her azaptan daha beterdir. Narullahil mugadetülleti teddali'u alel efide. Allah'ın bir ateşi var ki lazer gibi dışı yakmaz ama içi yakar. Buna rağmen bunlar kafirlere, müşriklere, münafıklara nispetle bahtiyar insanlardır. Onlar için Peygamberimiz eğer Cenab-ı Hakk'ın narı olmayaydı hiç kimse ibadet etmezdi. Maal-i Şerif'inde bir hadis-i şerif emretmiştir ki bu taife içindir. Bunlar cehennem korkusundan ibadet ediyorlar. Kısmı sani ise, ikinci kısım ise keza, keza Cenab-ı Hakk'ın cennet ve derecatını tamamen ibadet ve taatta bulunduklarından bunlar gerçi kısmı evvelden mümtaz iseler de bunların da ibadeti garazlı ve ivazlı olduğundan indallah o kadar makbul değildirler. Bir kısmı da cehennemi düşünmez ama Kur'an Hakim'inde Yüce Mevlam cennetin nice bin güzelliklerini anlattığı gibi ümmeti küfür bataklığından çekip almak için Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz de cennet-i alayı çok metü sena etmiştir. Öyle güzellikler anlatmıştır ki hakikaten bizim gibi zayıf kulların o cennete meyletmememiz biraz yiğit işidir.
Mescid-i Aksa'ya gitmiştik, Kudüs'e. Cenab-ı Hak hepimize ziyareti nasip eylesin. Götüren rehberimiz doktorasını bitirmiş bir arkadaşımızdı. Mescid-i Aksa'nın tam karşısında Zeytin Dağı'nda velilerin baş tacı Tacur Rical ünvanlı bir annemiz var. Hanımefendidir ama ricalın, yiğitlerin baş tacı olmuştur. Rabia-i Adeviye'den biz de az çok okuyoruz. Değişik menkıbeler nakletti. Hatta bizi de konuşturdular. Biz de bazı şeyler anlattık. Fakat o arkadaşım öyle enteresan bir şey anlattı ki ben kendi adıma şunu söyledim. İstanbul'dan Kudüs'e geldiğimi değdi bu menkıbe. Nedir o? Hazreti Rabia-i Adeviye Hazretlerinin çadırında öyle sergi mergi cinsinden bir şeyler de yokmuş. Çok seven dostlarından biri demiş ki, ya anacığım, bu çadırın etrafında binlerce insan sizin nasihatinizi dinlemeye geliyor. Emretsen size altından çadır yaparlar, ipekten halılar sererler. Ya söyleseniz de şöyle bir hiç olmazsa sıradan bir sergi serseler. Dediklerinde Rabia Adeviye annemiz şöyle demiş. Ben onların Allah'ından, yani tüm kainatın Allah'ından bir şey istemedim ki onlardan isteyeyim. İsteksiz ubudiyet. Oraya geleceğiz. Bu üçüncü sınıf hiçbir isteği olmadan ne cennet, ne huri, ne gılman. Derler ki yine Rabia annemiz eline bir ıbrık su almış. Bir de yanan meşale almış, koşarak gidiyor. Ya Rabia nereye demişler. Demiş ki şu gerilerde bir taife gördüm. İbadet ediyorlar. Niçin ibadet ediyorsunuz dedim. Dediler ki cehennemden kurtulmak için. Sonra ileriye geldim, bir taife gördüm. Onlar da ibadet ediyorlar. Dedim ki ne için ibadet ediyorsunuz? Dediler ki cenneti alaya girmek için. Şu elimdeki meşale ile cenneti yakacağım. Şu elimdeki ıbrığımla cehennemi söndüreceğim. Bakalım neye ibadet edecekler?
İbadet güzel şey, mecburuz yapmaya, ibadetsiz Müslümanlık ve kulluk olmaz ve ibadet özellikle Eş'ari mezhebinde imanın üç rüknünden biridir. Maturidi mezhebinde imanın rüknü ikidir. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Ama Eş'ari mezhebinde dil ile ikrar, kalb ile tasdik ve amelün bil erkan. Ameli olmayanın imanı yoktur. Ama amel Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği ne cennet ne cehennem için olmamalı. Sırf Allah rızası için ve Allah ile, yani Allah'ı unutmadan onun huzurunda mestu hayran olarak Cenab-ı Hakk'a ibadetler, ibadet edenlerden olmaya dikkat edeceğiz. Onun için Peygamber Efendimiz cennet olmasaydı niceleri Allah'a ibadet etmeyeceklerdi. Onlar da cennet için ibadet ederler. Birinci sınıf bahtiyardır. Bu ikinci sınıf birinci sınıftan daha bahtiyardır. Ama bir sınıf daha vardır ki bunlarda hiçbir ivez, garaz, maksat yoktur. İbadetlerinde ne cennet, ne cehennem, ne huri, ne gılman, ne vildan, ne köşk, ne saray. Sırf Allah için, o ibadete layık ve müstahak olduğu için mabud-u zişanlarına sırf onun rızasını kazanmak için. Yine Rabia-i Adeviye, Kaddese Allah sırrahal aziz annemiz, insan aklı ulaşmıyor. Bazı geceler bin, bazı başka veliler için gecede beş yüz rekat namaz kıldıkları rivayeti var. Niye bu kadar ibadet ediyorsun dediklerinde Hazreti Rabia şunu söylüyor. Yarın mahşer meydanı yüz yirmi bin saf olacak. Kaç milyar, kaç trilyon onu bilmiyoruz. Ama yüz yirmi bin saf. Bu yüz yirmi bin safın seksen bini Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ait olacak. Bir yetimin akılları hayran bırakan saltanat. Allah şefaatine nail etsin.
Diyor ki orada Cenab-ı Hakk'ın huzurunda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazı ümmetleriyle iftihar edecek. Hem Cenab-ı Hakk'a karşı Ya Rabbi işte bu benim ümmetimdir, benim tabilerimdendir diyecek. Bir de yüz yirmi bin mahşer halkına karşı ey mahşer halkı bu benim ümmetimdir, benim ümmetimden falandır diye ismiyle takdim edecek. Ben de istiyorum ki orada hem Allah'ımızın hem Peygamberimizin iftihar ettiklerinden biri olayım. Ne cennet, ne cehennem, ne dünya, ne de ukba. Sırf Allah için. Ne güzel söylüyor Hazreti Ali el Murtaza Efendimiz. Ya Rabbi, benim için o şeref yetmez mi ki sen benim Allah'ımsın, ben de senin kulum. Mevlana'mız ne diyor? Men bende şodem, bende şodem, bende şodem. Yani ben kul oldum, ben kul oldum, ben kul oldum. Hamdolsun Allah'ıma ben kul oldum. Yunus Emre'miz de ne diyor? Kuru idik yaş olduk, ayak idik baş olduk, kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah. Uçtuğu bir yer yok. Gönül dünyasında visal cennetine uçuyor. Cenab-ı Hak hepimizi onlardan eylesin. Bir üçüncü sınıf var. Onların hayatında ne cennet var ne cehennem, sırf Allah için ubudiyet. Hazreti Pir onları da anlatarak diyor ki onlar artık Rabbaniyyun olmuşlardır. İnsan Rab olamaz ama Rabbani olur. Onu bir sonraki sohbetimizde biraz daha detaylandırarak sizinle konuşmak üzere kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.